Şimdi efendim Kadınlar Günü tatlısı yapıyoruz. Çok basit bir tatlı fakat ben sütlü tatlı hastasıyım. Yani ben hiç hamur tatlısını aramam. Ama böyle arada bir muhallebim olacak. Bisküvileri koyarım arasına filan. Basit basit tatlar ama sütlü tatlının hastasıyımdır yani. O yüzden bu da yine bir sütlü tatlı. Altına meyve seriyoruz. Meyveler taze mevsim meyveleri. Kışın ayva da kullanabiliyorsunuz, elma da. Şimdi yazın ne güzel şu meyvelere bakar mısınız?
Kayısı.
Kayısı. Fakat bu sefer bir muhallebi yapacağım. Meyveleri altına koyacağım. Üzerine muhallebi dökeceğim. Bu kadar.
Çok basit.
Üzerine de yumurta akı, hani merenk diyorlar. İsterseniz böyle bir fırına da verebilirsiniz. Hani fanfin olsun diye. Şimdi ben bir şefimden öğrendim ama. Meyveleri karamelize ederken önce biraz şekeri eritiyor. Meyveleri bu şekerli karamelize sos içinde pişiriyor. Çok daha lezzetleniyor. Yani biraz meyveleri çiğden de koyabiliriz ama sanki birazcık da kavursak güzel mi olacak?
Daha lezzetli olur çünkü meyvenin tadı daha güzel çıkar.
Hadi bugün onu deneyelim. Bak sevgili şefim de onayladı. Siz ne diyorsunuz peki?
O benim konum değil.
O bir... Peki size ben de peki sizi ilgilendirecek bir konuyla ilgili soru soruyorum.
O konuda cahilim. Evet, tabii.
Siz de meyveli yemekler Kilis mutfağında
Kilis mutfağında ayva aşımız var.
ayva aşı var.
Ayva aşı.
Bunu doğrayabiliriz.
Diğer ismi, o da Halep yemeğidir. Kübbe seferceliye.
Ortadan ikiye bölmek.
Elma aşı var. Ekşi elma ile yapılan elma aşı var. Erik aşı var.
Erik aşı.
Erik aşı.
Evet.
Salatalıkla yapılan, affedersiniz, hıyar pastırması denen bir yemeğimiz var.
Ne?
Hıyar pastırması.
Ya nasıl?
Salatalıkla.
Peki nasıl yapılır salatalıklar?
Salatalıkla, iri salatalıkla, o salatalığın dış kısımları alınır.
Soyuluyor kabukları.
Onunla soyuluyor. Etli nohutlu çok özel bir yemektir. Çok güzel olur. Onun dışında etle nohut koyarak salatalığın o dış kısımlarını, çekirdek kısımlarını değil de biraz daha irileşmiş salatalığı dış kısımlarını alarak çok özel bir yemek yapılır.
Et ve nohut koyarak salatalığı sonra... Evet.
Yani şimdi şu anda insana antipatik geliyor. Ayvadan, elmadan yemek mi olur diyor ama hakikaten çok özel yemeklerdir. Bizim atalarımız bilerek veya bilmeyerek, ki ben bilerek olduğunu tahmin ediyorum, Çok sağlıklı beslenmişler.
Doğru söylüyorsun.
Yani etle sebzenin, meyvenin kombinasyonunu o kadar güzel becermişler ki benim bilmeden olduğunu tahmin etmiyorum. Bilerek çok sağlıklı beslenmişler.
Bilerek çok sağlıklı beslenmişler.
Yani zeytinyağıyla, sebzesiyle, etiyle bunların hepsini uyumlu şekilde kullanmışlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel şekilde kullanmışlar ve bunları tabii.
O yüzden eski toprak diyoruz. Ne kadar sağlıklı yaşıyorlar.
Ama yani Türkiye'nin birçok yerinde o mantık yok. Ya etle beslenmedir ya bulgurla beslenmedir. Kilis bunların hepsini çok çok iyi, dengeli sunmuş.
Dengeli ve
Zeytinyağının bizim için çok önemli bir yeri var. Zeytinyağlı bizim için çok büyük bir nimettir.
doğru. Doğru. Kilis mutfağını gerçekten tanınması gereken çok özel bir mutfak. Biz o yüzden bu programlarla Kilis mutfağını da anlatmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi eskiden meyveleri ben kavurmuyordum. Çiğden kabımın altına koyuyordum. Sonra muhallebi döküyordum. Şimdi şeflerle program yapa yapa ben de çok şey öğrendim. El elden üstündür derler ya. Hakikaten öğrenmek beşikten mezara kadar. Şimdi meyvelerimi ben de şöyle biraz kavurup karamelize etmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi kirazımız var. Onun yanı sıra kayısı koyduk taze, çilek de koyduk. Bunları sadece ve sadece 5 dakika çok az, böyle çok az bir tereyağı ve şekerle kavurdum. Siz de iyi yaptığımı düşünüyor musunuz? <laughs> Şimdi dediğim gibi bu çok basit bir tatlı. Meyveler, mevsim çok güzel. Meyvelerin en güzel olduğu zamanı yaşıyoruz. O yüzden onları faydalanalım dedik. Siz kaşığı alın, ben şunu bir dökeyim. Siz o zaman sevgili şefim onu yayarsınız değil mi? Şimdi efendim meyvelerimizi kabımızın altına koyduk. Kadınlar Günü tatlısı diyorum çünkü 8 Mart Kadınlar Günü'nde ben bu tatlıyı yaptığımda arkadaşlarımızla çok severek yedik. Şimdi bir muhallebi yapacağız. Muhallebi yaparken 2 ya da 3 yumurta sarısı. Ben bu muhallebiyi çok beğenirim. Çok iyi bir pasta muhallebisi bu. Pastacı kreması değil ama çok güzel bir pasta muhallebisi. Hepinizin güzel muhallebileri vardır biliyorum. Herkesin son derece lezzetli muhallebi yaptığını da biliyorum. Ama benim ölçüm genelde 3 tane yumurtaya, 3 yumurtaya 1 litre süt, sevgili şefim ve de Mehmet Bey. Bunun içine 4 çorba kaşığı kadar, evet koyalım, ilave ediyoruz.
Bunu ilave ediyorum.
Şimdi şeker birazcık ilave edelim. Ben şekeri tatlıya çok koymayı sevmiyorum.
Ağır, çok ağır olmaması gerekiyor yazın özellikle.
Evet, yazın özel ama tuz deyince acayip tuzcuyum. Yani tuzcu başı ilan ettim kendimi zaten. <laughs> İyi yapmıyorum.
Tuzu da biraz azaltırsak daha iyi olur.
Evet, daha iyi olur. Çok haklısınız. Şimdi bir tane vanilyamız vardı. İlave edelim. Bunu böyle Karıştırarak pişireceğiz. Katılaşacak muhallebimiz. Başka eksik bir şey koymadık değil mi? Süt koyduk, şeker koyduk, ununu koyduk. Bir de vanilya koyduk. 3 tane de yumurta sarısı, yani 2 ya da 3. Evet, şimdi bu Kilis'in bütün sırlarını öğrendik. İyi oldu. Ama Kilis'i çok takdir ettim. Kadına değer veren, hakikaten kibar, yemek kültürü çok gelişmiş. Son, uyumlu ve geçimli insanlar da değil mi?
Evet, evet, evet.
Benim tanıdığım Kilisli ahbaplarım öyle.
Yani evet, hep genel öyle yani. Bütün Kilis öyle.
Geneli. Kilis öyle değil mi?
Hı hı.
Uyumlu ve geçimli insanlar.
Misafirperver insanlar, misafiri çok severiz.
Misal çok sever.
Çok hürmeti çok severiz.
Ah ah. Ben de. Hı.
Yemek yapıp hürmet etmesini çok severiz.
Ne güzel, ne güzel.
O güzel sofraları hazırlamayı çok severiz.
Ne güzel hadi.
Evet.
Yani sofrayı paylaşıyorsunuz ya. Bence dünyanın en güzel meziyetlerinden birisi yemek yapmak değil esas, o sofrayı paylaşmak. Hayat paylaştıkça güzel ama yemek paylaştıkça lezzetlenir derler. Şimdi muhallebimiz pişti. Ay biz baya baya bu arada <laughs> felsefeye geçtik. Ama buna biraz ceviz katalım mı?
Katalım.
Şimdi gördüğünüz gibi meyvelerimizi biraz şekerle, biraz tereyağıyla karamelize ettik dedik. Bir şefimiz öyle yaptı, biz de ondan öğrendik. Bunun üstüne ben cevizciyim ama derseniz ki ben bademciyim veya çam fıstıkçıyım.
O arzu ve isteğe kalmıştır.
Ağız tadınız nasılsa diyoruz.
Bence de öyle, evet.
Evet, siz ne katardınız? Ben cevizciyim.
Ben bademle fıstık katardım.
Bak, Güneydoğu Anadolu bölgesi zenginler biliyorsunuz. Yemek kültürleri çok zengin. Onlar bademci ve şam fıstıkçı.
Fıstık, evet, evet.
Evet. Biz Karadeniz'e yakın Gümüşhane, Kelkit, bizde yok onlar. Bizde ne var? Bizde bir tek ceviz.
Ceviz var, fındık
Karadeniz'de tabii fındık var. Ama bizim memlekette Gümüşhane ve Kelkit'te o vadide tamamen ceviz var.
Ceviz var.
Ben de cevizi çok severim. Efendim bir ahbabımız derdi ki ceviz zekayı arttırır. <laughs> Badem de ama çok soylu bir meyve değil mi?
Tabii. Evet, evet.
Bembeyaz.
Fındık da öyle, fıstık da öyle, hepsi.
Evet. Badem o beyazıyla bütün tatlara yakışıyor. Şimdi efendim cevizlerimiz kıyıldı. Hemen tatlımızın yani meyvelerimizin üzerine, bunların üzerine tarçın da ilave edebilirsiniz. Her şey isteğinize kalmış. Şimdi artık bir taraftan da gördüğünüz gibi muhallebimizi ya da yumurtalı muhallebimizi Şöyle üzerine aktarıyoruz. Yarısını aktardım. Diğer kalan yarısına da bir su bardağı kadar veya bu bir su bardağı 200 miligrama denk düşüyor. Yani bir küçük paket diyoruz biz buna. Bir küçük paket kadar da hazır süt kremasını ilave edersiniz. Tekrar bir kaynamaya koyuyoruz. Şöyle hafif ılıtıyoruz. Tabii elinizde el blenderı veya mikser varsa mikserle
Çırpmak daha kolay olur.
bir de katılaşıyor, kıvam kazanıyor.
Katılaşıyor, evet. Kıvam, evet.
Yani daha lezzetli oluyor. Peki, kremamızı da koyduk. Kaymak da olabilir.
Evet.
İsterseniz krema koymayalım. Sizin neydi o koyun kaymağı?
Koyun kaymağı, pişmiş sütün kaymağı.
Aman pişmiş sütün kaymağı bize bir güzel kilis kaymağı o yani.
Evet, evet.
Pişmiş koyun sütün
Koyun sütünün kaymağı belirli bir mevsim çıkar. O yani Mart'ta çıkar, Mayıs'ta, Haziran'da biter.
artık biter.
Tabii yani 2-3 aylık bir periyot içerisinde çıkar.
Muhteşem bir lezzeti vardı ama.
Evet.
Efendim Kilis'e gitmek gerek.
Evet, gitmek gerek, görmek gerek, gezmek
Kilis'i görmek gerek.
Başımızda yeriniz var.
gerek.
Şeref verirsiniz.
O lezzetleri tatmak gerek.
Kilis, evet Kilis'in de hani bir gastronomi turizmi diyoruz ya, yeme içme turizmi, biraz müze, biraz işte tarihi eser, biraz yemek, güzel bir otel.
Evet. Evet.
Evet.
Bence bu harika bir şey. O zaman işte güzel oteliniz
Maalesef güzel otelimiz yok ama Kilis, güzel otelimiz yok ama Kilis halkı evlerinde sizi ağırlar, o açığı kapatır.
çok misafirperver.
Benim
Tabii tabii.
benim misafirim olun Sahrap Hanım.
Evinde.
Bir gün Kilis'e gidelim.
Ben geleyim size. <laughs>
Şimdi başımızda yeriniz var.
Misafirim olun.
Bizim değil, bütün Kilis sizi misafir eder. Yani ben sizi değil herhangi bir yabancıyı misafir etmeyecek bir Kilis'te evi tanımıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel. Kilis'e buradan selam olsun. Bir gün inşallah Kilis'e geleceğiz, göreceğiz.
Selam olsun hepsine.
Ben küçüklüğümde giderdim. Biz çünkü Elazığ'da otururduk. Annem Kilis'e gitmeye bayılırdı. Şimdi bunun üstüne biraz siz badem vereyim mi diyorsunuz?
Bademle fıstık koyalım.
Hadi bakalım, sizi kırmıyorum. Kadınlar Günü tatlısı yaptık efendim. Birazcık fıstıklarımız var. Biraz badem var ama bitmedi. Biz burada şöyle bir şey yapıyoruz. Tabii burada çok fazla imkanımız olmuyor, kendi mutfağımız olmadığı için. 3 tane yumurtanın akını, merenk diyoruz. 3 yumurtanın sarısını koyduk ya, akını kar gibi oluncaya kadar çırpıp içine biraz pudra şekeri. Ama önce bunu buzdolabında iyice katılaştırın. Sonra kaşıkla merenk dediğimiz o yumurta akını üzerine yayıyorsunuz. Bunu 5 dakika fırın ızgarasında, o zaman tatlı çok fanfin oluyor. Böyle <laughs> üzerinde yanık merenklerle. Evet, böyle bir tatlımız oldu.